Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz burası benim salon balkonum. Ve salon balkonumda şöyle özel olan türlerimden var. Ama sera bitkilerimi de buraya getirdim. Çünkü hem şuradan güneş ve esinti görüyor, hem de şuradan arkadaşlar güneş ve esinti görüyor. Böyle iki taraflı güneş ve esinti görüyor olduğu için de bunların tümünü buraya getirdim. Şöyle de yapıyorum. Şu alttan azalanları yukarıya çıkartıyorum. Ve örneğin arkadaşlar buraların arkalarında büyük bitkiler yok. Çok dolu değil yani. Çok şöyle kendi bitki içlerime şimdilik karıştırmak istemiyorum ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Şunlar mesela renk açılmaları olsun istemiyorum. Renk açılması olmasın diye de mecburen buraya koydum. Şimdi şöyle benim bu saksılara dikmek istediğim bitkiler vardı. Özel tür olanlar var arkadaşlar. Özel türleri direkt zaten bakın şu kısımlarda yerler var. Oralara dikeceğim. Şöyle. Süper Boom arkadaşlar. Süper Boom'u oraya dikeceğim. Bunlar bayağı bir büyüktü. Bunların geçen videoda almıştım. Alt yapraklarını ve yaprak yatıracağım. Süper Boom'ları arkadaşlar, bazı bitkileri kendim üreteceğim. Çünkü serada bulman sıkıntı değil, bulamıyorsun. Yani direkt bulamıyorsun. O yüzden de şöyle bazı türleri arkadaşlar kendim yetiştireyim diyorum. Yok bakın o kadar köklü ki ve sert kökü de var. O yüzden ben fırça yok. Fırça olmadığı için de nereye koydum ben? Şunu şuraya koydum. Fırça olmadığı için arkadaşlar fırçayı diğer camlara götürmüşüm.
Bu ikisi süperbum. Şimdi arkadaşlar şunun ne olduğunu bilmiyorum. Yine bu sıradan gelen süperbum'un dibinden çıktı. Süperbum değil ama. Kesinlikle süperbum değil. Şu da yine sıradan gelenlerin dibinden çıktı. Şu uçları, tırnakları böyle. Şöyle arkadaşlar bakın. Aeonium'un işte verigata bir cinsi, bir değişik. Onun ekimini de yapmak istiyorum buraya. Çünkü o büyüdüğünde arkadaşlar ondan biraz bitki almak istiyorum. Büyüdüğü zaman. Normali yoktu. Normali zaten çok pahalı. Ben de böyle yaptım. Bu arkadaşlar özel bir tür ve sırf çoğaltmak için aldım. Bakayım nasıl olacak. Şöyle bir, bu da Süperbum'un yaprağı. Şu kaldı. Bunu da yine bu saksıya dikmek istiyorum. Çünkü şunları arkadaşlar azaltıp bitirip bu balkonu özel türlerimi ekip diktiğim bir balkon haline getirmek istiyorum.
Bakın arkadaşlar. Bakın size gönderdiklerimden kendime diye de aldım. Kendime de ektim. Bu Kubiks'in de arkadaşlar. Kubiks'i unutacakmışım gibi Kubiks'i de yazmışım. Şunu ekmedik ama. Arkadaşlar bunu da ben neye benzettim biliyor musunuz? Bunu ben bakın Opalina'ya benzettim. Yaprakları birazcık daha dik dik. Daha bir böyle farklı farklı. Bakın şöyle tombik bir yaprak. Oo, kırıldı arkadaşlar. Saksı artık, yani saksıda arkadaşlar artık şey tükenmiş. Torf morf öyle bir şeyler tükenmiş yani. Bakın fırça olmayınca olmuyor diye hep diyorum ya arkadaşlar. Gerçekten olmayınca olmuyor. Bu da kalpli yapraklı türden. Biraz saksılarımı ekim dikim yapacağım. Şunlardan falan ekeceğim. Ama yani şu diplerindeki yavruların büyümesi lazım arkadaşlar. Şuraya da attım az önce bir tane.
Bakın köklenmeye başlamış. Arkadaşlar siz ezanı dinlerken ben de dinlerken şunları şöyle bir hazır edeyim. Şöyle olsun. Şu kaldı arkadaşlar, bu kaldı. Bunu bütünce bir yere ekmek istiyorum. Şurası olabilir mi?
İyi, daha bitmedi mi işi? İş olunca dışını aşağı ineceğim. Evdeyim, evdeyim. İyi, evde iş yaptım.
Arkadaşlar onu çok dağıtmayacağım. Çünkü çok küçük bitkiler var.
Bu ne olmuş serada biliyor musunuz? Arkadaşlar siz içinizden ezan duasını okuyun. Bu ne olmuş biliyor musunuz? Bu serada birçok böyle artık yaprağı atmışlar. Bir sürü türler olmuş. Şu perlenin değişik bir türü. Şu da arkadaşlar koparttığım çok iri yapraklı bir tane şey vardı. Bu da onun türü. Şunlar Mendoza'ya benziyor fakat pembe renkteler. Çok farklı bir tür. Şurada da şöyle çizgili değişik bir şey var. Burayı böyle yani merak ettim. Böyle dedim. Ekeyim. Bir bakayım. Böyle ilginç buldukça, gördükçe ekmeye çalışıyorum. Mesela ben buraya bir sürü yaprak atmışım. Burası böyle olmuş. Ghost, şunlar ghostları ayırmam lazım arkadaşlar. Safiye Hanım'dan gelen özel tür yaprakları yine burayla buluşturdum. Çünkü ondan gelenleri buraya bakın, süper boom. Sadece şu vardı bende. Bir tane süper boom'um var. O da bu. Şu. Şimdi arkadaşlar şunların içerisinde o kadar ilginç bitkiler olabiliyor ki şöyle. O kadar ilginç bitkiler olabiliyor ki incelemek isterseniz almak zorunda değilsiniz. İsterseniz söyleyin, fotoğraf atayım, inceleyin. Bakın şunu da alacağım, ekeceğim. Şunu da ekeceğim. Şöyle saksılarımın biraz biraz böyle cana gelmesini bekliyorum. Yani biraz büyüseler arkadaşlar, ne oldukları belli olsa saksı dipleri bakın hep bebek dolu. Bunlar ben memlekete giderken attığım, işte hepsi kurumuş dediğim bebekler var ya, hepsi şimdi böyle yarı çağında büyüyorlar işte. Ve bu saksıların kesinlikle, hatta şöyle söyleyeyim, ivedilikle değişmesi lazım. Bakın niye onu oraya koydum biliyor musunuz? Şurada artık yere temas etmeyen bitki bitki üstünde oluşmuş yapraklar, kökler var. Bakın oluşmuş arkadaşlar, bitkinin bitkinin üstünde şey yok yani. Bunlara benim fısfıslama yöntemi bir de şu. Şurası. Bakın burnu kızarmaya başlamış. Şu. Kopmuş, buraya düşmüş. Şu.
Kopmuş. Yine buraya düşmüş. O kadar minikler kopmuş düşmüşler ki. Bunların bu saksı dibinden büyümesi gerekiyor ki ben arkadaşlar buradan bu saksıları artık toprakla buluşturayım. Çünkü o kadar kompostsuz ki, o kadar çökmüş ki saksılar. Yani hayret edersiniz. Bunu niye ektim buraya? Bu sadece anaç olduğu için arkadaşlar ektim. Ama şu saksıların bir hal yoluna bakmam gerekiyor. Bakın şu kendime ektiğim Aeonium'dan bir tane var satılık arkadaşlar. Şöyle şu pulvinata'nın biliyor musunuz? Özel bir türüymüş. Akşam Rabia Hanım dedi, Fatma Hanım dedi. O pulvinata'nın dedi özel bir türü dedi. Ve dedi soğukta uçları kıpkırmızı oluyor bunun dedi. Çok güzel bir tür dedi. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Şöyle şunlarda da açılmalar olmasın. Ondan sonra gerçek şekillerini, renklerini bulsun diye arkadaşlar buraya koydum. Letisalar arkadaşlar, baktım renk açılması olacak. Bunları geldiğimin ikinci akşamı, çünkü çok sulamışlardı serada da. Geldiğimin ikinci akşamı buraya koymuştum. Bakın hemen renk almaya başladılar. Bunu yine bu ve şu. Arkadaşlar renk değişikliği, beyazlamaya başlamıştı göbek. Onları da hemen buraya koydum. Ondan sonra dedim ki yani en iyisi buradan doğru renklerini kaybetmesinler. Onun için koydum ve şunlar. Şunları da kendi saksıma dikmek istiyorum. Kendi saksımda olursa arkadaşlar çoğaltıp işte gönderdiğimde fiyat olarak sen bilirsin kargolarına dahil etmem daha kolay oluyor. Kendi saksılarımın. Ama kararımı verdim arkadaşlar. Kesinlikle şuradan sonrasını seralarda olmayan türler, yani böyle çok özel türler. Mesela şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şunların içerisinde o kadar böyle aslında Mesela zor bulduğumuz seralara gelmeyen, nadir gelen, bir kere gelen, daha gelmeyen o kadar türler var ki bunların hepsi çok kıymetli. Mesela bu. İlk defa serada gördüm. Ve Safiye Hanım aldı bunun bir tanesini. Bir tanesini de kim aldı? Birisi aldı. Bir tane kaldı. Bu krasula türü, bunu da eğer saksımda yer olursa saksımı ekmeyi düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, Süper Boom. Kıpkırmızı şuraları. Süper Boom'un kendi yapraklarımı aldım. Bunlar tabii ki, yani şunu söyleyeyim, satışa koyacaklarımı bunu hiç kimse de yapmıyor arkadaşlar. Dokunmuyoruz bile. O bir hak, günah, vebal. Şöyle bunlar da renklensinler. Bunları inanın buraya koyduğum o kadar iyi oldu ki. O kadar iyi oldu ki. Buradan sabah güneşini alacaklar. Şu taraftan da arkadaşlar öğlen güneşini alacaklar. Çok iyi oldu. Saksım devrilmeye başlamış şu. Bunlar artık devrilir de hepsi de olur arkadaşlar. Her şey olur. Şunu çubuk geçirmiştim. Şuraya sabitlemiştim. Bakın o çubuktan çıkmış. Şöyle. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun. Biraz sizinle ekim yapayım, dikim yapayım dedim. Ondan sonra inşallah görüşürüz arkadaşlar. İnşallah bu kadar olsun. Yarın çok daha güzellerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.